Bir zamanlar bir kasabada yeni doktorluk görevine başlayan genç bir adam varmış. Adamın yeni görev yeri çok heyecanlı ve çok mutlu. Hemen göreve başlayıp bir an önce hastalarıyla ilgilenmek istiyor. Sağlık ocağındaki odasında oturdu ve hastalarını bekledi. Ama birinci gün bekledi, bir tane hasta bile gelmedi. İkinci gün geldi, yine aynı şekilde bir tane hasta bile gelmedi. Allah Allah, ne olmuş acaba bu kasabaya? Acaba dışarıdaki tabela yanlış mı yazmışlar? Sonra kendi kendine sabah geldiğimde tabela düzgündü dedi. Doktor en sonunda bir karar verdi. Hastalar gelmiyorsa ben onların ayağına gideyim dedi. Ve hemen sağlık ocağındaki çantasını aldı ve yola koyuldu. Doktor saha araştırması yapayım en iyisi dedi. Bu kasabada bir tane bile hasta gelmez mi ya sağlık ocağına? Ama yok, hiçbir tanesi gelmiyor. Hemen rastgele bir evin kapısını çaldı. Merhaba, ben yeni aile hekiminiz. Bir hastalığınız, bir şikayetiniz var mı?
Yok vallahi turp gibiyim.
Doktor neye uğradığını şaşırdı. Oradan çıktı. Şimdi başka bir eve bakacak. Orada da aynı şekilde hiç hastamız yok dediler. Bu böyle olmaz. En iyisi mahallenin kahvesine gideyim dedi. Kahvedeki herkesi tek tek sordu.
Koz ver.
Merhaba kardeşim. Ben mahallenizin yeni doktoruyum. Bir şikayetin var mı?
Vallahi hiçbir şikayetim yok. Tek şikayetim koz gelmiyor. Hadi oyna dayı.
Kahvede de bir tane hasta bile çıkmadı. Doktor çok şaşırdı. Yeni doktor olmasına rağmen bir tane hastayı bile muayene edemedi. Acaba bu işin sırrı neydi? Selamünaleyküm amcacım.
Aleykümselam doktor bey.
Amcacım, ben mahallenizin yeni doktoruyum. Çoktandır gelmişim. Bir tane hasta bana doğru düzgün gelmiyor. Neden acaba?
Biz yemeğimizi sünnetli yiyoruz. Ondan dolayı hasta olmuyoruz oğlum.
Nasıl yani?
Biz sofradan doymadan kalkıyoruz, midemizi doldurmuyoruz. Boşuna bekleme doktor bey. Bu mahallede hasta çıkmaz.
İşte şimdi her şey anlaşıldı. Bu mahalledeki herkes Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini uyguluyor. Yani midelerini tıka basa doldurmadan sofradan kalkıyorlarmış. Bu arada yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Eskiden Siverek'te hiç göbekli adam yokmuş. Yani herkesin karnı dümdüzmüş. Herkes uzun ve ince. Göbekli insanları ayıplıyorlarmış. Tabi bu anlatım olay çok eskilerde kaldı. La havla.